İyi günler çocuklarım. Sağlıklı besleniyorum. Hayat bilgisinin bir diğer konusu. Günde kaç öğün yemek yiyorsunuz? iki veya üç öğün dedik. Biz büyükler için söyledik. Çocuklar biraz daha sık yiyebiliyorlar. Çünkü az yiyip acıkıyorlar. Şimdi et ürünleri bunlar mesela tavuktur, ettir, ondan sonra kıymadır, balıktır. Gördüğünüz gibi bunlar önemli. Süt ürünleri de sizin için çok önemli. Peynirdir, süttür, ondan sonra e, tereyağıdır, peynirdir. Bunlar da süt ürünleri. Bunlar da mutlaka yoğurttur, ayrandır tüketmeniz gerekiyor. Tahıllar da ekmektir, bulgurdur, pirinçtir bunlar. Meyveler de işte gördüğünüz gibi armut, elma, karpuz, muz. Sebzeler de işte lahanadır, havuçtur, sonra patlıcandır, domatestir, salatalıktır. Bunlar da sebzeler olarak geçer. Domates de bir meyvedir. Bunu da unutmayın. Ek bilgi olarak veriyorum sizi, kandırmasınlar. Sağlıklı büyümek için vücudumuzun çeşitli besinlere ihtiyacı vardır. Besin vücudumuzdaki görevleri birbirinden farklıdır. Bazı besinler vücudumuzun büyümesine ve gelişmesine yardımcı olur. Bazı besinler de bize enerji verir ve dayanıklı olmamızı sağlar. Meyve ve sebzeler bizi hastalıklardan korur. Günlük beslenmemizde et, süt ürünleri, tahıl, kuru yemiş, meyve ve sebze gibi sağlıklı besinler tüketmeliyiz diyor. Bunları mutlaka ne yapacağız? Vücudumuza almamız gerekiyor sağlıklı olmamız için. Şimdi günde üç öğün yemek yemeliyiz diyor. Yemek aralarında meyve, sebze, kuru yemiş ve süt gibi besinler tüketebiliriz. Bu çocuklar için geçerli. Çocuklar bunu yapabilir. Ama büyükler öğünlerini daha da azaltabilirler. Aynı anda birkaç tane şey yiyebilirler. Bizim için en önemli öğün kahvaltı. Her gün mutlaka kahvaltı yapmalıyız. Kahvaltıda süt, yumurta, bal, zeytin, peynir, taze sıkılmış meyve suyu. Bakın diğer meyve suyundan bahsedilmiyor. Taze sıkılmışından bahsediyor. Bunlar önemli. Bu, bu yiyecekler de çok önemli. Onun için bunları yemeye özen göstermeliyiz. Öğlen ve akşam yemeklerinde ise et, sebze, yoğurt, baklagil, ayran, ekmek, su gibi besinler tüketmeliyiz. Vücudumuzun ihtiyacı olan sağlıklı besinler gün içinde yeteri kadar almalıyız. Buna dengeli beslenme diyoruz. Her yiyecekten almamıza. Bir de yemememiz gerekenler var ya da çok az yememiz gerekenler var. Eğer kendinizi tutamıyorsanız bunlardan az yiyeceksiniz. Gazlı içecekler, kolalar, cipsler, şeker, çikolata bunlar yani. Mesela gazlı içecekler nedir? Portalinler, ondan sonra gazozlar. Bunlar gazlı içecekler. Çocuklar bunların içerisinde bol miktarda şeker var. Şeker de vücudumuza zarar. Cips de aynı şekilde çok zararlı. Çikolata az olduğu sürece sıkıntı yok. Çok yerseniz zararlı.
Onun için bunlar bizim fazla tüketirsek kilo almamıza neden olur diyor. Gereğinden fazla kilo almak da obezite hastalığına yol açar. Bu neymiş? Bunu da soruyorlar. Obezite nedir diye soruyorlar. Buna da dikkat edin. Ayrıca kilolu olmamak hareketlerimizin kısıtlanması ve yaşantımızın zorlaşması neden olur. Evet, hareket edemeyiz. Gördüğünüz gibi burada bir çocuk var. Çok çok bak ne yiyor? Genellikle cipstir, koladır, bunlardan hamburgerdir, bunlardan yiyor. Bu da ne yapıyor? Yanlış beslendiği için şişmanlamış, şişko olmuş. Onun için obeziteye yakalanmamamız lazım. Halk arasında şeker hastalığı olarak bilinen diyabet, dengesiz beslenme sonucunda kandaki şeker düzeyinin bozulması. Diyabet çocuklarda en çok görülen hastalıklardandır. Diyabet hastası olan çocuklar dikkat, dağınıklığı ve unutkanlık olur. Bu durumu çocuğun okul başarısını olumsuz etkiler diyor. Gördüğünüz gibi fazla yeme, formda kal, diyabetten uzak kal diye de bir de slogan atmışlar buraya. Obezite ve diyabet sağlık sorunlarıyla karşılaşmamak için dengeli ve sağlıklı beslenmeliyiz. Buna dikkat edeceğiz. Her gıdadan yeterince yiyeceğiz. Şimdi bir hastalık türü daha bahsedilmiş. Çölyak hastasıyım diyor. Un ve üretilen yiyecekleri yiyemiyorum. Yani buğdaydan, undan üretilenleri yiyemiyormuş. Gördüğünüz gibi ekmek yemiyor bu çocuk. Mecbur yemeyecek ya da mesela pasta da yemeyecek, bisküvi de yemeyecek. Çünkü onların içerisinde undan yapılmış kek de yiyemiyor. Benim de süt ve süt ürünlerine alerjim var diyor. Yani ben de diyor bunları yiyemem diyor. Sütleri ve sütten elde edilen peynirdir. Ondan sonra yoğurttur, bunları yiyemem diyor. Çölyak hastalığı tahıllarda bulunan proteine karşı vücudun hassasiyetidir. Çölyak hastaları buğday, arpa, yulaf, çavdar gibi tahıllardan üretilen yiyecekleri yememelidir. Farklı yiyeceklere karşı alerji olan kişi sağlığını korumak için de bunlardan tüketmemelidir. Yani eğer bazen de vücudumuz bazı yiyeceklere karşı alerji oluşturuyor. Çikolata olabiliyor, yumurta olabiliyor. Eğer size bunun zararı dokunuyorsa, vücudunuz kabarıyorsa, kaşıntı yapıyorsa o yiyecekleri yemeyeceksiniz çocuklar. Bir de israf yönü var. Çöpe atma, başka canlıları doyur diyor. Yiyeceklerimizi ne yapacağız? Güzel bir şekilde onlara sunmamız lazım. Etrafı kirletmemeden, ama görüyorum herkes bırakıp bırakıp gidiyor. Orası da çöplüğe dönüyor. Çöplükte pisliklerden tekrar mikroplar ürüyor çocuklar. Lütfen bıraktığımız yiyecekleri de temiz bir şekilde, güzel bir şekilde bırakalım. Yeteri kadar al, israf etme diyor. Ekmeği de fazlasını almayacağız. Evde durmayacak. Eğer aldıysak da dolaba atıp ne yapacağız? Onu kurtaracağız. Besinlerimizi tüketirken tabağımıza yiyebileceğimiz kadar yemek almalıyız. Yiyeceklerimizi israf etmemeliyiz diyor. Burada israf önemli. Yanlış beslenme sonucu oluşan hastalıklar nelerdir demiş. Obezite, şeker hastalıkları. Sağlık besinler, sağlıklı besinler hangileridir söyleyiniz. Doğal olanlar ve mevsimde olan yiyecekleri yemeliyiz. Dengeli beslenmeliyiz. Yani et, süt, yumurta bunu yemeliyiz mutlaka. Ondan sonra sonra bir de proteinlerin yanında ne lazım? Sebzeler ve meyveler lazım çocuklar. Mutlaka bunlardan her gün yememiz gerekiyor. Arada da e, kuru yemişleri de unutmayalım diyorum. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.